Burada araba. Buradan gidersin.
Teşekkür ederim bugün için.
Ne zaman istersen gel. Ulan döner mi acaba? Buyurmaz mısınız?
Dikkatli ol, burası ara sokaklara benzemez.
Siz aniden döndünüz ama.
Davettesin. Yani insanlar hareket edersen dikkat edeceksin. Burası bizim doğal ortamımız. Bir dakika, senin yaka kartın nerede?
İsmimi soruyorsanız hemen söyleyebilirim. Bir şey diyor mu?
Ne gibi?
Ya nokta mahiyetinde hani cümle biter ya sonra hani bir şey diyor mu yok demiyorum bitti gibi bir şey.
Sen bir şey diyor musun?
<laughs> Eyvallah. Yolcu edeyim seni.
Eyvallah. Ben senin yanında 1000 kilo olurum.
Yanımda. Beraber. Senle ben yani. Özür dilerim hemen ağzıma acı biber sürüyorum ha.
Sürme, sürme, sürme. Sürme. Sürme.
E acısız yenmez ki bu. Ne oldu oğlum? Kapıyı niye kapatıyorsun lan? Otur. Heh.
Ömer, benim bunların sahtesine ihtiyacım var.
Askıda var kardeşim hemen alabilirsin bak arkanda. İyi misin?
Hayattayım. Sayende.
Rahat ol. Canın borcu olmaz. Görüşürüz.
Ulan bir şey de delikanlı gibi yapın ya. Arkadan bir takla, önden bir folüm, yalan, dolan.
Sen istersen 15.000 başın karşısına delikanlı gibi çık Azer. Ama bak bu daha mantıklı. Gerçi sen pek mantıklı değil.
Yürek varken mantığa gerek maalesef kalmıyor. Senin benim avukatım olmana izin vermezler kızım.
Ay ne münasebet, izin isteyen mi var?
Prensesle sokak çocuğunu bırakırlar mı hiç?